Bugün çocukluğumun geçtiği Ilıca ve Yoncalı'da hafta sonlarımızı geçirdiğimiz çok güzel bir termal oteldeyiz. Nehir Termal, Yoncalı'nın hafif tepelerinin bulunduğu bir bölgede ve burası gerçekten suyunun şifalı olduğu çok güzel bir yer. Şöyle oteli size tanıtayım. Burası hem dışarıda restoran bölümü var, hem içeride restoran bölümü var. Tabii otelin ilk girişinde daha sağlıklı bilgi almak için resepsiyon görevlisinden gerekli bilgileri alacağız. Evet, dış girişimiz. Yan tarafta hamam, havuz, özel aile banyosu, spa merkezi bulunuyor. Evet, geçelim resepsiyon görevlisinden detay bilgi almaya. Zeynep Hanım, iyi günler.
İyi günler efendim, hoş geldiniz.
Biz Nehir Otel'e geldiğimiz için çok memnunuz. Sizden de otelin bir tanıtımını yapmanızı rica edeceğiz. Kaç yataklıdır, kaç odalıdır? Bunları sizden rica ediyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
4 yıldızlı yarım pansiyon konseptinde çalışan termal bir tesisiz. Toplamda 62 odalı bir tesis. 130 30 kapasiteli yatak şeklinde çalışıyoruz. Sabah kahvaltısı, akşam yemeğimiz açık büfe şeklinde. Saat 3'te çay ikramımız var. Ayrıca Türk hamamı, termal havuz, sauna, spor salonu, bayanlara ait açık yüzme havuzumuz var. Bunlar konaklayan misafirlerimize ücretsiz olarak kullanabiliyorlar efendim.
Peki bize o tesisleri de gösterebilir misiniz? Geçelim mi o taraflara?
Tabii ki efendim, memnuniyetle.
Evet, spa merkezine giriş yapıyoruz. Her türlü tedbir alınmış. Revirimiz burası. Olur da bir küçük hastalık bir şey olabilir. Burada yine küçük bir butiğimiz var. İçecekler, yiyeceklerimiz de mevcut. Evet.
Şimdi otelde konaklayan misafirlerimiz direkt spa merkezine asansörümüz var. Bornozunuzu giyip asansöre bindiğinizde bay bayan ayrı hamamlarımız ve havuzlarımız mevcut. Buradan ayrılıyorlar efendim.
Evet. Sağ taraftan gidersek.
Buradan devam edersek erkekler bölümüne geçiyoruz. Buradan da gösterelim size.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Evet, burası dinlenme salonu.
Burası karışık yüzme havuzumuz.
Evet.
Şimdi kaynaktan 38 ile 42 derece arasında çıkan termal bir sudur. Soğutma ve ılıtma şeklinde herhangi bir etki yok. Sadece kaynaktan çıktığı şeklinde kullanıyoruz.
Yani şu anda doğal, yani bu su şu anda 38 derece civarı mı?
Doğal, evet. 38 ile 42 arasında değişiyor.
Oo, harika. Bir de Kütahyalı olduğum için çok iyi biliyorum. Bu su tamamen doğal ve şifalı bir su.
Evet, şifalı. Yoncalı bölgesi şifa olan alan olarak geçer. Şimdi bu suyun mide rahatsızlıklarını, iç hastalığınız varsa, romatizmanıza, eklem ağrılarınıza, vücudunuzda herhangi bir yara varsa bunlara faydası var. Ancak şifa üzerine konaklamayı düşünüyorsanız 7 ve üzeri kalmanız lazım. 1-2 günlük konaklamada sadece rahatlığınızı hissedersiniz. İsterseniz diğer hamam bölümlerinde gezelim.
Tabii. Evet, tamamen doğal olan 38 ila 42 derece civarında bulunan suyun hangi hastalık veya neye iyi geldiğini gösteren bir de duvar yazımız var. Burada tavsiye edilen sabah aç karnına 2 bardak su içilmesi. Tedavi amaçlı gelinirse bir hafta kadar kalınması tavsiye ediliyor ama birkaç gün kalınacaksa da suyu mutlaka sabah aç karnına içmekte fayda görülüyor. Evet, biliyorsunuz Kütahya'nın çinileri meşhur olduğu için tesiste
Buradan
Tarihte de Yıldırım Bayezid
Başlamışken sen bırak. Ben yorgunum ya.
Padişah Kütahya'nın o zamanki Germiyanoğulları'nın kızını alarak burada çok ünlü camiler, külliyeler yaptırmış.
Evet.
Bunu da bir bilgi olarak söyleyelim. Burada kalan misafirlerin ücretsiz olarak spor yaptıkları merkez. Her türlü spor malzemeleri mevcut, dumbbell'lar. Evet, tesisin soyunma odasından girdiğimizde yine güzel bir alan mevcut. Evet, tuvaletler,
Bir de özel ayna çekin.
masaj odası.
Açacak arkadaşım.
Evet. Masaj odasına girdiğinizde de mis gibi bir koku hakim. Ne kullanılıyor bu kokuyu veren?
Tütsü kullanıyoruz. Bir de masaj yağlarımızdan kaynaklanan kokular da var.
Tütsü kullan. Evet.
Bitkisel yağlar da kullandığımız için. Yani normal bebe yağı da kullanıyoruz ama bitkisel yağlar da var. Lavanta, papatya, çikolatalı, kakaolu.
Çok güzel bir koku.
İsteğe göre değişiyor.
Evet. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Evet, devam edersek.
Saunamız.
Oo, çok sıcak. Görüntü olarak tabii. Önemli olan ısı.
Burası da kapalı yüzme
Evet, girdik ama tabii müthiş termal sıcaklık.
salonu.
Bu da zaten doğal termal suyumuz.
Doğal, evet. Bizde şebeke suyu yok. Odalardaki akan sular da termal su. Hamam bölümümüzde olan sular da termal.
Evet, burası da özel aile banyosu.
Evet. Bu arada sizi de tanıyalım.
Ben yine spa bölümünde çalışıyorum. Yine.
Mina Hanım, siz bu bölümle ilgilisiniz. O özel bölümde de. Bu suyun derecesi de 38-42. Çok güzel. Hem havuz hem hamam iç içe. Evet. Evet, şu anda girdiğimiz oda standart oda. İki kişilik bir oda. Tabii balkonundan balkona çıktığımızda Yoncalı'nın biraz daha kenar kısımları. Yani şu anda Nisan'ın 28'i ama gördüğünüz gibi havuza girenler var. Havada bugün biraz iyi. Fakat dışarıda gene bulutlar, zaman zaman yağmur çiseliyor. Onun için üşümeyiz diyenler girebiliyor. Evet, tekrar odaya girdiğimizde bir de banyosuna girelim bakalım.
Burayı göstereyim. Buyurun.
Evet, buranın şöyle salonun genelini, odalara giriş gösterdikten sonra
Burası da suite odamız.
suite odamıza geçiyoruz.
Suite odada 2 adet mevcut.
İki suite odamız mevcut. Bir double yatak. Burası herhalde balayı için falan kullanılıyor.
Evet.
Değil mi? Balayı odaları.
Burası da yine bir başka oda. Junior odası diye ismi geçiyor. Yine isterlerse yandaki yatak iptal edilip jacuzzi'li olduğu için balayı odası olarak da kullanılıyor. Evet, gördüğünüz gibi yine jacuzzi'li bir odaları mevcut. Evet, tesiste bir de güzel bir salonumuz mevcut. Zeynep Hanım, burası kaç kişilik bir salon ve hangi etkiler yapılıyor burada?
Toplamda burası 180 kişi alıyor. Konferans ya da toplantı, özel sunumlarımız olduğunda kullanmak isteyen misafirlerimize yardımcı oluyoruz.
Peki masada çiçekler var.
Dün akşam bir nikahımız vardı. Onun için hazırlamıştık burayı. Balayı çiftimiz konaklama yaptı ailesiyle beraber. Bugün de ayrıldılar kendileri.
Yani salon aynı zamanda nikah işlemleri gibi konularda da kullanılıyor.
Evet, küçük kına ya da nikah çok büyük olmadığı için düğün salonu tarzında değil de küçük törenler için yardımcı oluyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Otelin üst katında mescidimiz de var. Tahminen 300-400 kişilik bir yer. Burası erkekler mescidi. Yanında da hemen bayanlar için mescit bulunuyor. Bazı namazlarda hocayı dinleyebilmek için ara kapı açılıyor ve hocayı da rahatlıkla dinleyebiliyorlar bayanlarımız.